Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine öğrenciler tarafından çok karıştırılan sorularda ayraç sebebi olan bazı faktörleri açıklamaya çalışacağım. Bunlardan birincisi arkadaşlar oogonyum, diğeri spermatogonyum. Arkadaşlar oogonyum yumurta ana hücresinin diğer ismidir. Spermatogonyum ise sperm ana hücresinin diğer ismidir. Bu ikisi de arkadaşlar mitoz bölünme ile sayılarını artırabilir. Ama ki oogonyum hücreleri yani yumurta ana hücreleri sadece kız çocuklarında anne karnında mitoz bölünme geçirebilir. Mitozla sayıları artan oogonyumlar arkadaşlar kız çocuğu doğuma yakın bir süreçte hızla sayılarını azaltarak yaklaşık 450'ye kadar düşer arkadaşlar. Ve kız çocukları 450 tane yumurta ile beraber doğmuş oluyorlar. Erkekler ise spermatogonyumları ergenlik çağında seminifer tüpçük içerisinde arkadaşlar mitoz bölünmeyle sayılarını artırmaya ve bu şekilde sperm üretmeye başlayabiliyorlar. Demek ki kız çocuklarında oogonyum anne karnında, erkeklerde ise ergenlik çağında seminifer tüpçükler içerisinde mitoz bölünme geçirebiliyor arkadaşlar. Şimdi birinci oosit var, ikinci oosit var arkadaşlar. Ootit var, ovum var. Bunlar nerede meydana geliyor? Nasıl meydana geliyor? Hangi aşamalardaki isimleridir? Bu da bakın karıştırılıyor. Birinci oosit arkadaşlar anne karnında 450 tane olan yumurtalıktaki foliküller arkadaşlar. Dedik ya mitoz bölünme geçiriyor, sonra azalıyor iyice. Doğuma yakın bakın 450'ye kadar düşüyor sayılar. İşte bu 450 tane folikül kese içerisinde bulunan yumurtalar mayoz bölünme geçirmeye başlıyor. Anne karnında bakın başlıyor arkadaşlar ve mayoz 1'in profaz 1'inde beklemeye alınıyor. Yani interfazdan sonra kromozomlar eşlenmiş, kalınlaşmış ve profaz 1'e kadar gelmişler. Hepsi birden bakın burada beklemeye alınıyor. İşte biz bu şekilde 450 tane birincil oositin anne karnında kız çocuklarında meydana geldiğini söyleyebiliriz. Daha sonra ikincil oosit ne zaman meydana geliyor? Kız çocuklarında ergenlik çağına gelindiğinde ovaryumda yumurtalık içerisinde FSH uyarıyor her ay bir tane folikülü ve folikülden arkadaşlar östrojen hormonu salgılanıyor. İşte bu östrojen hormonu etkisiyle foliküldeki yumurta mayoz 1'in profaz 1'inden itibaren bölünmeye devam ediyor. Ve mayoz 2'nin arkadaşlar profazına kadar, profaz 2'sine kadar bölünüyor ve orada tekrardan beklemeye alınıyor. İşte ikinci oosit süreci arkadaşlar mayoz 2'nin profaz 2'sinde beklemeye alınan yumurtayı ifade ediyor. Daha sonra yumurtlama olayı olacak. Fallop tüpüne gidecek bizim ikinci oositimiz arkadaşlar. Geriye kalan folikül kesesine korpus luteum adını vereceğiz. Bu da yeni bir folikülün olgunlaşmasını engelleyen, gebelik olursa gebeliğin devamını sağlayan sarı cisim adını verdiğimiz yapıdır arkadaşlar. Daha sonra fallop tüpündeyiz şu anda.
Eğer ki fallop tüpünde döllenme olacak olursa ancak mayoz 2 tamamlanıyor. Yani mayoz 2'nin profaz 2'si arkadaşlar eğer fallop tüpünde spermle karşılaşırsa, döllenme olursa ancak tamamlanarak ootite dönüşüyor. Ootit daha sonrasında farklılaşmayla arkadaşlar esas spermle birleşecek olan yumurtaya yani ovuma dönüşmüş oluyor. Ovumun özelliği hareketsizdir ve bol sitoplazmalıdır arkadaşlar. Eğer ki döllenme olmaz ise fallop tüpünde ootit arkadaşlar oluşamıyor bile. Mayoz 2 bakın tamamlanmıyor. Endometrium tabakası parçalanıyor. Endometriumun artıklarıyla beraber mayoz 2'ye kadar gelmiş olan ikinci oositimiz arkadaşlar menstrual periyot ile dışarıya atılmaya başlıyor. Erkeklerdeki birinci spermatosit ise arkadaşlar ergenlik çağında seminifer tüpçüklerde mayoz 1'in yine profaz 1'indeki hücrelere biz birincil spermatosit adını veriyoruz. Yani interfaz geçirmiş, profaz 1'e kadar gelmiş esnadaki hücrelere biz arkadaşlar birincil spermatosit diyoruz. İkincil spermatosit ise yine ergenlik çağında erkeklerde mayoz 1'in profaz 1'inden sonra mayoz 1'in devam edip mayoz 1'in bitmesi arkadaşlar. Mayoz 2'nin de profaz 1'ine kadar bakın gelen hücreleri ifade ediyor ikincil spermatosit. Dolayısıyla burada halen de arkadaşlar eşlerinden ayrılmış, homologlarından ayrılmıştır fakat eşlenmiş kromozom halindedir. Daha sonra spermatit sürecinde arkadaşlar mayoz 2 bakın profaz 1'den sonraki mayoz 2 aşaması tamamlanıyor. Mayoz 2 bittikten sonra oluşan artık sperm hücresine biz spermatit adını veriyoruz. Mayoz 2 bitince bakın spermatit oluşuyor. Daha sonra bu arkadaşlar farklılaşarak epididymis bölgesinde olgun bir sperme, yani hareketli ve az sitoplazmalı sperme ne yapmış oluyor? Dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde oosit, birinci oosit nedir, ikinci oosit nedir, ootit nedir, yumurta nedir, spermatit nedir, sperm nedir, nerede gerçekleşir arkadaşlar? En çok karışılan şeyleri hızlıca ele almış olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere, hepinize iyi çalışmalar diliyorum.